Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Gültepe İlkokulu sınıf öğretmeni Mehmet Aksoy. Bugün sizlerle anlamlı ve kurallı cümleler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayın. Hazırsanız hazırsınız. O zaman başlayalım. Önce cümlenin ne olduğunu öğrenelim. Cümle bir duyguyu, bir düşünceyi, haberi, isteği bildiren sözcük ya da sözcük dizisine cümle denir. Öğrencilerimi çok özledim. Bu bir duygu belirttiği için duygu cümlesidir. Okulumuzda yapılacak olan kitap fuarı iptal edildi. Dikkat ederseniz burada bir haber verme var. Dolayısıyla bu da bir haber cümlesi. Sinemaya birlikte gidelim. Burada bir istekte bulunduğu için istek cümlesi olduğunu görüyoruz. Bir cümle tek bir sözcükten de oluşabilir. Geldim, gittim, geleceğim. Cümlede ne kadar çok şey anlatmak istiyorsak o kadar uzun cümle kurarız. Okudum. Bugün okudum. Bugün kitap okudum. Bugün üç tane kitap okudum. Cümle ile ilgili bir kuralı hatırlatalım. Cümle yazarken daha önce öğrendiğimiz çok önemli iki kuralımız vardı. Bunlardan birincisi, cümle yazarken ilk harf daima büyük yazılır. Okulumu ve arkadaşlarımı çok seviyorum cümlesinde harfimizin büyük olduğunu görüyorsunuz. Hafta sonu pikniğe gideceğiz derken de cümlenin ilk harfi büyük olduğunu görüyoruz. Diğer bir kuralımız da cümlenin sonuna daima bir noktalama işareti gelir. Bu her zaman nokta olmayabilir. Annemi çok seviyorum derken nokta, anneni çok mu seviyorsun derken bir soru sorduğu için soru işareti gelmektedir. Sözcüklerin bir araya gelmesi cümle oluşturmak için yeterli değildir. Portakal, meyve, pazar, Ali derken bu bir cümle oluşturmaz.
Bir söz dizisinin cümle olabilmesi için sözcüklerin anlamlı olması, belli kurallara göre dizilmesi, bir durumu ya da hareketliliği bildirmesi gerekir. Örnek verecek olursak, çorba çok sıcaktı derken buradaki sıcak bir durumu belirttiği için cümle oluşturmuştur. Ali pazardan meyve aldı. Burada aldı kelimesi bir hareketliliği ifade ettiği için bu cümle şeklini almıştır. Cümlede yargı bildiren sözcük. Nedir bu yargı bildiren sözcükler? Aldım, yedim, içtim, okudum, bitirdim gibi cümlelerin sonunda yer almalıdır. Diğer sözcükler de anlamlı bir şekilde sıralanmalıdır. Bugün iki tane hikaye kitabı okudum. Burada okudum kelimesi bir yargı bildirdiği için cümle oluşturmuş ve tabağımdaki yemeğimi bitirdim derken bitirdim kelimesi bir yargı bildirdiği için en sonda yer alıyor ve anlamlı bir şekilde cümle oluşturmuş oluyor. Şimdi de cümle mi değil mi etkinliğimizi yapalım. Bisikletimin tekerleği derken hareketlilik ya da bir durum yok. Herhangi yargı bildiren bir sözcük de yok. Dolayısıyla bunu cümle olarak sayamayız. Ama bisikletimin tekerleği patladı dediğimizde patladı bir yargı bildiriyor, bir hareketlilik var. Dolayısıyla bu bir cümleyi oluşturur. İstersen bizimle yine aynı şekilde hareketlilik ya da bir durum yok. Herhangi bir yargı bildiren kelimemizde olmadığı için bunu bir cümle olarak söyle, söyleyemeyiz. İstersen bizimle gelebilirsin derken bu bir cümledir. Neden? Gelebilirsin bir hareketlilik olduğu için bu bir cümle oluşturmuştur. Kırmızı kaleminin ucu derken herhangi bir hareketlilik yok, bir durum bildiren sözcük yok, bir yargı bildiren sözcük yok. Dolayısıyla bunu cümle olarak sayamayız. Kırmızı kaleminin ucu kırıldı dersen, kırıldı kelimesi bir yargıyı, bir hareketliliği bildirdiği için dolayısıyla bu bir cümledir diyebiliriz.
Şimdi sıra sizde. Karışık olarak verilmiş olan sözcükleri anlamlı, kurallı birer cümle haline getirelim. Oynuyor, Emre, top, bahçede. Bu sözcüklerden anlamlı bir cümle oluşturalım. Burada yargı bildiren sözcük hangisidir? Evet, hepinizin söylediği gibi oynuyor kelimesi bir yargı bildirdiği için, bir hareketlilik olduğu için oynuyor sözcüğü en sona gelir. Diğer sözcüklerine anlamlı bir şekilde sıralanır. Dolayısıyla kurallı cümle şeklinde yazarsak Emre bahçede top oynuyor şeklinde yazmış oluruz. Evet, bu biraz daha basit bir cümle. Üç kelimeden oluşuyor. Şimdi buraya baktığımızda yargı bildiren sözcük hangisi? Evet, haklısınız. Döktü. Döktü kelimesi en sona gelir. Diğer sözcükler de kedi süt döktü şeklinde sıraladığımızda anlamlı ve kurallı bir cümle söylemiş oluruz. Yine sıradaki kelimelerimizden yeni bir cümle oluşturalım. Hmm. Evet, siz hepiniz bu sene başında yaşadınız bunu. Okula yeni başladım yaşında sözcüklerinden anlamlı bir cümle oluşturursak da evet, okula yedi yaşında başladım şeklinde düzenleyebiliriz. Bisiklet babam aldı bana kelimelerinden de bir cümle oluşturursak babam bana bisiklet aldı şeklinde düzenleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sağlıklı günler dilerim.